Mücadele ediyorlar. Diledikleri kıyafeti giyebilmek için mücadele ediyorlar. Kadının bir tek saç telinden, kadının nerede ne yaptığıyla çok ilgileniyor durumdalar. Bayrak var gözümüze gelmiştir şimdi. Saçlardan oluşan bir bayrak. O açıdan sadece saçımızı kesmiyoruz. Yani o saçlarımız özgürlüğümüzün bayrağı da oluyor aynı zamanda. Her birimizin saçları ve başka yönüyle de bu yobazların, bu baskıcıların, otoriterlerin saçlarımızın tellerinde boğulsunlar. Yani bu biz mücadelemiz de yani buysa, buysa sorun, bunun aslında kendi sonlarını getirecek olan bir mücadele bayrağına da dönüşmesi çok olası.
Merhaba Fidan. E, Mahsa Amini'nin hicaba uygun örtünmediği gerekçesiyle ahlak polisi tarafından darp edilerek ölümüne neden olunması başta İran olmak üzere tüm dünyada büyük bir etki yarattı ve kitlesel protestolara neden oldu. Ma- Mahsa'nın ölümü baskıya ve şiddete uğrayan İranlı ve tüm dünyadaki kadınlarda nasıl bir etki yarattı?
Derin bir etki yarattı. Mahsa Amini'nin öldürülmesi bir vahşetti. Ahlak polisi tarafından öldürüldü. Dövülerek öldürüldü. Kıyafeti oranın kurallarına uygun olmadığı için. Başta zaten ahlak polisi diye bir meselenin olmasının ne kadar büyük sorunlara yol açacağını düşünmek gerekir. Yani oradaki rejimin ne olduğunu görmek gerekir. Nasıl sonuçlara yol açtığını görmek gerekir. İran'da kadınlar uzun yıllardır zorunlu kıyafet kurallarına karşı, şeriat kurallarına karşı mücadele ediyorlar. Diledikleri kıyafeti giyebilmek için mücadele ediyorlar. Beyaz çarşamba eylemleri yapıyorlar yıllardır kadınlar orada ve en son Mahsa'nın bu şekilde öldürülmesi elbette ki büyük bir yankı uyandırdı, büyük tepkilere yol açtı. Hala daha İran'da protestolar devam ediyor. Rejime karşı, yaşanılan bütün sorunlara karşı Mahsa'nın öldürülmesiyle başlayan ama sadece onunla sınırlı olmayan nice halkların mücadelesi söz konusu orada. Kadınlar açısından düşündüğümüzde aslında bakacak olursanız dünyanın çok farklı coğrafyalarında farklı eşitsizliklerle karşı karşıyayız. Farklı yasaklar, farklı dayatmalarla karşı karşıyayız. Bu erkek egemen kapitalist sistemin kimi coğrafyalarda din, din adı altında bir baskıya büründüğünü de görüyoruz. Bu bize laikliğin de ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmemizi ve hissetmemizi sağlıyor. Bugün İran'da yaşananlar, geçtiğimiz dönemlerde Afganistan'da yaşananlar, kadınların eşit bir şekilde sağlığa, eğitime, çalışma hakkına kavuşabilmesi önünde ne türlü zorluklar çıkarttıklarını gördük. Bu kıyafet meselesi de öyle basit bir mesele gibi görmemek lazım.
İşte bu gerici fikirler, bu yobaz düşünceler kadının bir tek saç telinden, kadının nerede ne yaptığıyla çok ilgileniyor durumdalar. Kadın bütün genel olarak bir tür baskı ve otoriter rejimlerin inşasında önemli bir baskı uygulanacak olan hem araç hem nesne hem yani baskılanması gereken, boyunduruk alması gereken, itaat etmesi gereken kesimler olarak ortaya koyuluyor. Kadınlar, L G B T Q artılar, hatta çocuklar, böyle görebilirsiniz. Evet, öldürülmesi derin bir acı, üzüntüye yol açtı. Bu meselelerin ne kadar önemli olduğunu, nasıl yaşamsal bir konu olduğunu görmemizi sağladı bir kez daha ve sadece bununla kalmadı. Bunu da görmek lazım. Orada gerçekleştirilen eylemler, protestolar bir e, halk hareketi olarak e, vücut bulduğu için bu aynı zamanda bizlere de direnç katıyor da diyebilirim. Bizlere de, Dünya Kadın Hareketi'ne de güç katan şeyler bunlar. Bu kadar büyük güçlükler, zorluklar, baskılar olmasına rağmen kadınlar mücadele etmeye devam ediyor. O protestolarda kadınların zorunlu başörtüsüne karşı kimilerinin başörtüsünü çıkartarak o eylemler esnasında dans ettiklerini, kimilerinin şarkılar söyleyerek kendilerini ifade ettiklerini, kimilerinin barikata koşarak, saçını bağlayıp barikata koşarak o eylemlere katıldığını, kimilerin saçını keserek bu protestolara katıldıklarını ve bunun nasıl yayıldığını görüyoruz hep birlikte. Bu elbette ki bize, Türkiye'deki bütün kadınlara da, feministlere de, dünya genelinde de kadınlara ve, ve feminist harekete de güç, kuvvet katıyor ve önemli bir umut veriyor diyebilirim. Her koşulda mücadele etmenin türlü yollarının olabileceğini de bize gösteriyor ve her buna benzer durumda biz aslında yaşadığımız sorunların nasıl evrensel olduğunu, bu evrensellik içerisinde bir rejimin, bir tutumun başkaca sorunları da nasıl yarattığını ve derinleştirdiğini de gösteriyor. Yani hem farklılıkları görüyoruz hem aynılıklarımızı da görüyoruz. Bu birbirine e, mücadele etmek açısından ilham veren, güç veren bir süreç oldu. Yaşanılan bu kötü durum karamsarlığa hiçbirimizi düşürmesin demek isterim. Evet, çok acı. Örneğin Türkiye'de de her gün öldürülüyoruz. Her gün cinsel saldırıya uğruyoruz ve e, katiller kollanıyor, çok açık. İstanbul Sözleşmesi'ne imza çekildikten sonra erkekler güçlendirilmiş durumda.
Şiddete eğilimi olanlar kollanmış durumda. Ayrımcılık tavan yapmış durumda. Bu mücadelelerin ortaklaşması önünde de yeni imkanlar yarattığını da düşünüyorum açıkçası bu tür durumlarda. İran'daki mücadele eden kadınlarla daha fazla ilişki içerisinde olduğumuz, dayanışma içerisinde olduğumuz, politik fikirlerin ve sorunların daha fazla konuşulabileceği bir dönem oldu. Keşke biz isterdik ki İranlı kadın arkadaşlarımızla daha yeni haklarımızı kazanmak için ya da bu zorlukları aşmak için daha çok buluşuyor olsaydık. Ama dünyanın gidişatı, ülkelerin özel olarak kendi tutumları, rejimlerinin gidişatı buna değil, bizi mücadelede, zor durum karşısında mücadelede birleştirmiş durumda diyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Yaşasın Kadınlar televizyonumuzu desteklemek istiyorsanız Patreon üzerinden bize katkı sağlayabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın.
Onlarca kadın direnirken öldürüldü. Büyük bir başkaldırı var. İran rejiminde sence kadın hakları resmi olarak artık bir değişikliğe uğrayabilir mi? Önü açılabilir mi? İran'daki kadınlar neler istiyordu? Neydi o?
İran'daki kadınlar başörtüsü yasaklarına karşı öncelikle herkesin kendi dilediği gibi toplumsal hayatın içerisinde var olması için mücadele ediyordu. İran'da yakın geçmişte hatırlarsanız yine kısmi düzenlemeler, yine kadın hareketinin başarısıyla örneğin statlara, yanlış hatırlamıyorsam statlara girebilme, girebildiler birkaç sefer. Bu tür durumlar oluyor ama topyekün bir değişiklik olmadığı durumda bunlar sadece tepkiyi azaltmak üzere kadın hareketinin baskısıyla ortaya çıkmış olan sonuçlardı. Şimdi bu dönemdeki, bu düzeydeki bir kalkışmanın, hareketliliğin, mücadelenin mutlaka ki olumlu sonuçları olacaktır. Ama e, süreç daha devam ediyor. Henüz e, bu dinamikler bir hani hareketlilik içerisinde neyle sonuçlanır öngörmek güç, kesin şöyle olur demek güç. İsteriz ki olumlu sonuçlar doğursun e, ama tam tersine bastırılması ihtimali de var elbette ki, bu hiç olmaz diye de düşünmemek lazım. Sonuçta karşınızda bir devlet silahıyla, askeriyle, kolluğuyla, bütün mekanizmasıyla bunun üstüne gidecektir. Ama bu düzeyde bir toplumsal hareket, harekete dönüşmesi, oluşması umut verici bir şey. Bu düzeyde de bir örgütlük, örgütlülük var ederlerse eğer daha olumlu ilerleyecektir diye düşünüyorum. Ve bu sadece dediğim gibi eylemler artık çok yönlü, içerik olarak, politik hedefler olarak çok yönlü olmuş durumda. Ekonomik kriz de bunun en önemli yönlerinden biri olduğunu görüyoruz yapılan eylemlerde de.
Sen de Fidan, saçlarını keserek İran'da direnen kadınlara çok anlamlı bir mesaj verdin. Yine dernek üyemiz olan birçok kadın aynı şekilde yaptı.
E, kadın bedenine müdahale ederek protesto etmek savunduğumuz değerlerle çelişir mi?
Şimdi bu tartışmalı olabilir arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Ee, bizim saçlarımızı kesmemiz hem o topraklardaki bir mücadeleye omuz vermek, dayanışmak, ses olmak, kendi yöntemlerinden birini ortaya koymak açısından e, önemliydi. Bizim için tartışmalı olsa bile. Yani yaptığımız şey saçımızı kesmek. Oradaki e, yaşananlara karşı bir tepki ortaya koyabilmek için. Daha fazlasını yapabilmenin yollarını, yöntemlerini elbette ki düşünmek durumundayız. Elimizden geleni yapıyoruz. Bu mücadeleyi ortaklaştırmak açısından da, dayanışmak açısından da bunu görmek lazım. Kadın bedeniyle ilgili meselede de kadın bedeni birçok tarihin çeşitli dönemlerinde bir e, direniş e, sembolü, direniş e, yöntemleri, araçlarından biri e, de olmuştur. Evet, e, İran'da da e, kadın hareketi içerisinde de saçlarımızı özgürce savurmayı hani tercih edenler olduğu gibi kimileri de buna bir hani böyle bir bir tür fedakarlık, o zaman saçımızdan da vazgeçiyoruz gibi bir tepki, hani lanet olsun bir, o düzeyde bir hani tepki olarak da ortaya çıkmış durumda. Bir de İran'da yaşayanlar açısından da çok yas anlamına da geliyormuş bu saç kesme durumu. Çok acı bir durumla karşılaşıldığı durumda üzüntüyü ifade etmek için de, kimileri için üzüntüyü, üzüntüyü ifade etmenin bir aracı olarak saçları kesilmesi, kimileri için de bir protesto yöntemi olarak bunun için biz cezalandırılıyorsak bundan da vazgeçiyoruz gibi bir hal. Tabii ki farklı dönemlerde bunun farklı şekillerle protesto biçimleri ortaya koyabiliriz. Bu, bu şekillerden, biçimlerden biriydi. Biz de onlara ses olmak için İran'daki kadın arkadaşlarımızla bunu gerçekleştirdik. Bir de bir bayrak var, gözümüze gelmiştir şimdi. Saçlardan oluşan bir bayrak. O açıdan sadece saçımızı kesmiyoruz. Yani o saçlarımız özgürlüğümüzün bayrağı da oluyor aynı zamanda. Her birimizin saçları ve başka yönüyle de bu yobazların, bu baskıcıların, otoriterlerin saçlarımızın tellerinde boğulsunlar. Yani bu biz mücadelemiz de yani buysa, buysa sorun, bunun aslında kendi sonlarını getirecek olan bir mücadele bayrağına da dönüşmesi çok olası diye düşünüyorum. O yüzden e, o saçlarımız özgürlük mücadelemizin aynı zamanda bayrağı da oldu bir simge olarak diyebilirim.
İran'da başörtüsü için yapılan e, baskılar sence siyasal mı yoksa dini mi Fidan? Dini ise kadınlar neden buna karşı geliyor?
Bunların aslında iç içe geçtiğini görmek lazım bence. O açıdan laiklik meselesinin önemli olduğunu ifade etmek istedim. Bir dini yaklaşım, dini kurallar Diye bahsettiğimiz mesele bile çok çeşitlilik arz ediyor. Çok çok yönlü, çok farklı yaklaşımlar var. Dolayısıyla budur tam olarak, herkes böyle söylüyor tabii ki, herkes kendi kuralının budur diye ifade ediyor. Ama bunun o ülkede yaşayan yurttaşlara bir zorunluluk olarak dayatılması söz konusu olamaz. Bu insanların kendi tercihleridir. Kendi yaklaşımlarıdır. Kimileri örneğin başörtüsüyle kendini var etmek istiyorsa o şekilde eder. Kimileri başörtüsü takmak istemeyebilir. Bu dini yaklaşımlar açısından bile tartışmalı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bizim ortaya koyacağımız şey gerçek anlamda özgürlükçü bir, bütün özgürlükleri kapsayacak olan bir laikliğin hayata geçirilmesi, bütün yurttaşlar açısından daha eşit, özgür ve barışık yaşamamızı sağlayacak olan şey olur. Burada siyasal yönüne de bakacak olursak yine bu erkek egemenliğinin aslında sadece kendi başına apayrı bir sistem olmadığını da ortaya koyuyor bu yaşanılanlar. Nasıl bir üretim ilişkisinde olduğunuz da belirleyici oluyor. Nasıl bir e, kurallar bütünüyle karşı karşıya olduğunuzda, nasıl bir rejimle karşı karşıya olduğunuzda da e, ilgili oluyor. O yüzden hepsine karşı mücadele etmek durumundayız. Politik bir e, mesele bu. E, sadece kendi insanların yaşadığı tekil tekil olaylar e, silsilesi değil. Sistematik bir meseleyle karşı karşıyayız. İran'da yaşananlar hele ki. E, o yüzden bunu görmek lazım, politik bir mesele diye düşünüyorum.
KADES uygulamasının kadınlara eğitimi veriliyor uzun bir süredir. Kadına şiddetin faili erkeklerken neden ödevler sürekli kadınlara veriliyor? Bu yönüyle KADES ne kadar eşitlikçi bir e, uygulama? Bu uygulama neydi ve ne kadar işe yaradı? Ne düşünüyorsun?
KADES, kadın destek Android telefonlarda kullanılabilen bir e, uygulama. Bunu telefona yüklüyor kadınlar ve bir şiddet tehdidi altındaysa, şiddete uğradı, uğradıysa bir buton var. Oraya tıkladıkları anda derhal e, kolluğa haber gidiyor ve kolluğun derhal gelmesi gerekiyor olay yerine. Sistem bu. Ama senin sorunda sadece KADES için değil, sığınaklar için de böyle düşünülebilir. Bu, bu meseleye aslında iki yönlü bakmakta fayda var. Evet, elbette ki ilk düşüncemiz şey, düşündüğümüz şey, erkekler bize şiddet uyguluyorken neden erkeklerle ilgili sistemler daha geliştirilmiyor da kadınlarla ilgili bir sistem ya da uygulamalar geliştiriliyor diye. Ee, ama bunu sadece böyle deyip kenara çekilebilme lüksümüz yok. Çünkü bunlar hayati şeyler diye düşünüyorum. Sığınaklar da öyle. Kadınların şiddete uğradıktan sonra e, güvenli bir şekilde hayatını geçireceği bir, belli bir süre sığınacakları mekanlara ihtiyaç var. Ya da KADES gibi uygulamalara Yeterli mi? Değil bence. Ama yeterli olmadığı haliyle bile gerçek anlamda uygulanması nice hayat kurtaracak diye düşünüyorum. O yüzden biraz meseleye böyle bakabiliriz. Önemli olan şey niye KADES var da başka bir şey yok demek yerine KADES var, yeterli değil, eksiklikleri giderilmeli. Ayrıca diyelim ki erkeklerle ilgili ne tür uygulamalar ya da sistemler geliştirilebilirin e, zemini hazırlanmalı. Örneğin elektronik kelepçe diye bir sistem var. Çok sayıda olduğunu söylüyorlar ama hala pilot olarak uygulanıyor. Her ilde yok ve çok sınırlı sayıda var. Ve bu elektronik kelepçenin erkeklere, şiddet uygulayan erkeklere çokça takılması gerekirken tam tersine kendi hakları için mücadele eden, protesto eden kişileri cezalandırmak üzere elektronik kelepçeler takılıyor. Ya da elektronik kelepçesi bozuk şiddet uygulayan kişinin diyerek kadınlara haber veriliyor. Kadın mesela burada bunu sonuna kadar karşı çıkmamız lazım. Bir kadın arkadaşımıza polis arıyor ve diyor ki işte şu adamın elektronik kelepçesi bozuk, ha sen dikkat et. Bunu diyemez hiçbir polis. O zaman o ele, e, elektronik kelepçe takip sisteminin yenisini takılması lazım, düzeltilmesi lazım ve o erkek gidip o kadına şiddet uyguluyor, saldırıyor. Yani bu düzeyde hayati bir meselelerden bahsediyoruz. KADES örneğin ilk çıktı. E, toplumun e, büyük bir e, oranda Kürt, Kürtler var, Kürt halkı var fakat Kürt, Kürtçe dil seçeneği yoktu. Yine mücadelelerle, açılan davalarla bu dile getirilerek birçok dil seçeneği varken Kürtçe yoktu. Bu nasıl bir ayrımcılık olduğunu görmek lazım. Ve şimdi Kürtçe dil seçeneğini de ekleyeceklerini söylediler. Hayata geçirileceği söyleniyor, söyleniliyor. Ya da başka yaşanılan sorunlar, KADES butonuna tıklanıldığı anda kadını geri aramaması lazım kolluğun. Kadın geri aradığı için yok bir şey yok demek, o erkekle yan yana olduğu için kadın bir şey yok deyip polise ihbarda bulunamadığı durumlar oldu. Ya da polis geri aradığı için o sırada başkaca olumsuz şiddet durumlarının ortaya çıktığı durumlar oldu. Hani bunlar ne düzeyde, nasıl bir oranda karşılaşıyoruz bu tip durumlarla bilemiyoruz ama önemli değil. Önemli olan bir kişinin dahi bu türlü bir ihmal ve yanlış uygulama sonucunda bir kadının hayatından olması ya da şiddete uğramasını kabul etmememiz gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden bütün bu sorunlar ortadan kalkmalı. Ayrıca dediğim gibi Android telefonlarda, internetin olduğu yerlerde kullanılabilen bir sistem. Ama buna herkes erişebiliyor diyemeyiz. O yüzden herkesin erişebileceği sistemleri de güçlendirmek, geliştirmek lazım. Kadınların erişebileceği sistemler ve uygulamalar olmalı, bunları savunmalıyız ama bunu yeterli görmeyip elbette ki şiddet uygulayan erkeklere, faillere yönelik de uygulamalar için mücadele etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkürler.